Merhabalar Oğlak Burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. yirmi üç Aralık haftasına bakalım kartların bize öngörüleri neler diye niyet ediyorum. En çoksa kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Siz de bizlerle birlikte bu güzel enerjiye ortak olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Evet, bakalım Oğlak burçları ve yükselenlere şöyle kartlara enerjinizi verin ve haftanın açılımına bakalım. Ee, bu hafta hayatınızla ilgili kontroller belki devre dışı olmuş olabilir. Ee, biraz daha böyle hayat akışınız daha bir serbest bırakmışsınızdır diyeyim size. Artık bunu kontrol altına alma zamanı geldiğini e, ve çok emek harcadığınız bir konuda artık sabrınızın sonunda bir mücadelenin sonunda vardığınızı söylüyor. Bir zafere ulaşma var burada. Emeklerinizin karşılığını alma var. E, hayatınızın kontrolü sizin elinizde diyebilirim burada savaş arabasında. Güzel bir haftaya başlıyor aslında Oğlak burçları. Aşıklar kartında da e, partnerinizle olan e, daha bir dengeli, daha bir uyumlu birlikteliğiniz olabilir bu hafta. Daha bir romantik hafta bu olmuş olabilir. Bununla ilgili de e, partnerinize karşı, sevdiklerinize karşı belki çok emek sarf ettiğiniz konularda artık iyileşeceğini, aşk hayatınız biraz daha canlanıyor diyeyim size Oğlak burçları bu hafta. Bekar olan, bekar olan Oğlak burçları varsa bununla ilgili de e, yeni birisiyle tanışabilirsiniz. Karşılıklı duygular, heyecan içinde olabilirsiniz. Burada biraz daha pot kırmamaya çalışın diyor size. Ee, bazı düşüncelerinizi çok hızlı ifade etmeyin. Belki söylemek istemediğiniz şeyleri ağzınızdan kaçırabilirsiniz bu hafta. O yüzden iki kere düşünün, bir kere konuşun diyor sizlerde. E, çünkü e, aniden değişen olaylarda e, hızlı belki de böyle eleştirilerinizin dozunu ayarlamakta zorluk çekebilirsiniz. Biraz patavatsızlık olabilir bu hafta. Bunu diyor. Çünkü e, partnerinizle olan ilişkinizde şu an e, dengede, uyumlu bir şekilde sağlayışınız var. E, güzel tılsım üçlüsünde birlikte uyum sağlamak, e, daha kazançlı işler de yapabilirsiniz para konusunda da. Sizlere bunu da söylüyor. Sağlık konunuz varsa bununla da ilgili iyi gidişat olduğunu söylüyor. Evet, bakalım.
Bu hafta biraz daha cesaretleneceksiniz arkadaşlar ama bazı oğlak burçlarında da annenizle alakalı veyahut da eşiniz, burada biraz daha dişil enerji. Bunlarla ilgili belki bir laf sürtüşmesi olabilir. Biraz aranızda gerginlik, biraz soğukluk hissedebilirsiniz. Fevri, aniden fevri bir gerilimli şeyler olabilir diyor sizlerde. O yüzden ilk dediğim gibi Kılınç Prensi'nde de lafınızı sözünüzü biraz ölçüp biçip tartın derim. Çünkü e, kızgın, gergin bir ortam yaratmayın diyor sizlere. Kendinize adeta meydan okuyacağınız bir hafta, güzel bir hafta aslında. Çünkü tılsım üçlüsü e, akrabalarınız, eşiniz, dostunuz, kuzenleriniz böyle bir beraberlikte de iç içe geçirebilirsiniz. Ve güzel bir hoş sohbet vakitler de ayırabilirsiniz. Ayrıyeten de sevdiğiniz kişilere de aşk dolu zamanlar da geçirebilirsiniz keyifli. Sadece anne konusu, eşiniz konusu, sadece bu konuşma diyalogları böyle bir gerginlik hissedebilirsiniz diyor. O yüzden de eski alışkanlıklarınızı artık bırakmanın zamanı geldiğini söylüyor bize ölüm kartı ile birlikte. Yeniliklere odaklanmanız gerekiyor diyor. Şu an belki hayatınızda bir monotonluk, biraz daha isteklerinizle ilgili yavaş ilerleyen süreçler olabilir. Biraz sabırsızlık enerjisi olabilir üstünüzde. Bu yüzden de işleriniz hep rutin olması biraz canınızı sıkıyor olabilir. Ama tekrardan aşk hayatınızın alevlenmesi, yani tekrardan canlanacak, kalp atışınız da öyle. Ve güzel bir romantik buluşmalar var. Şimdi işle alakalı şu an kartlarımıza çıkmadı arkadaşlar. Sadece e, ortaklaşa yaptığınız bir iş varsa, aileyle ilgili, e, aile içinde çalışıyorsanız, yani şirketiniz varsa, bununla ilgili bir kadın söz konusu, belki böyle bir diyaloglar arasında bir gerginlik olabilir ama bunu tekrar tatlıya bağlanacağını söylüyor. Başka şöyle söyleyeyim de, kupa ikilimizde de her ne konu olursa olsun bu zorlukları aşacağınızı, daha dengeli, daha uyumlu bir şekilde anlaşmalara varılacağını söyler. Sağlık konusu olsun, iş konusu olsun bizde böyle bir güzel bir fırsatları var. Uyum ve denge sağladığını söyler karşılıklı duygular içinde ve ilişkinizde de eğer şu an belki aranızda soğuk mesafe varsa veyahut da hiçbir şey yoksa da bir anne faktörü girmiş olabilir araya ya da bir eş faktörü.
İlişkilerde. Belki evlenip ayrıldıysa Oğlak burçlarında belki böyle bir söz konusu olabilir laf sözle ilgili. Biraz bununla ilgili küçük bir gerginlik var ama bunu çok kısa sürede atlatıyorsunuz. Çünkü çok güzel bir aşk tutku enerjisi ve birlikte bir denge uyum içinde ve emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz ve ilişkinizde de kontrol sizin elinizde oluyor bu hafta diyor Oğlak burçları. Evet, yine başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.